Dostlar, Türk yapımı mobil oyunla karşınızdayım. Mobil araba oyunuyla karşınızdayım. Ee, Etiket Tofaş adında bir Türk yapımı bir mobil oyun. Buradan bizim C G motorumuzu görebiliyorsunuz. Gayet de güzel yapmış plakalarını falan filan şeylerini. Bak burada Tofaş'ın bak güncelleme notları var. Yeni güncelleme gelmiş zaten. Kamyon geldi diyor. Yeni araç olarak Honda geldi diyor. City haritası karakol geldi diyor. Karakol da eklemişler. Silah özelliği geldi falan filan. Değişik silah, silah da varmış demek ki. Büyük bir optimasyon falan filan yapmışlar. Demek ki yeni bir güncelleme gelmiş. Demek ki güncellemede gelen arabalar bak. Ya oyunda traktör bile var dostlar. Alıp traktörü kullanabiliyorsunuz. Traktörü modifiye yapabiliyorsunuz. Ondan sonra tırınız mırınız da var. Bayağı bildiğiniz Türk yapımı, Türklerin kullandığı ıvır zıvırlar var bizzat oyunda. Ara araçlar olarak. Bak bu motor da güzel. Şimdi yeni gelenlerden bakalım, yeni gelenler neler varmış. Ee, etiket Tofaş. Doblomuz var. Bak Doblo. Bunları modifiye edebiliyoruz tabii ki de. Kapılar mapılar her şey açılıyor. Etiket olarak Türk bayrağı falan da var. Tam benzin kapağının olduğu bölgede. Benzin kapağı değil mi? Aynen öyle. Plakayı ben yaptım zaten. Geç onu. Yeni gelen araçlar bunlar. Ee, bakalım bir. Bir modifiye edelim. Bir kullanırız hatta. Heh, geldi. Tamam, böyle bir tır gelmiş sanırım. Bunu bir modifiye edelim. Modifiye kısmına geldik. Araç parçalar dedik. Tamam mı? Her birinin böyle çeşit çeşit etiketli şeyleri var. Parçalar var. Oy, bu nedir? Bu nasıl bir şeydir? Bunu yapacağım. Hoşuma gitti. Bu neresiymiş? Bu burası için. Bu siyah olabilir. Beyaz olabilir. Siyah, siyah güzel durmuyor. Bence beyaz daha iyi. Evet, e, bu daha iyi. Açık alanda olduğum için arka planda böyle sesler gelebilir dostlar. Bilginiz olsun yani. Bu, bu, bu biraz yapmacık duruyor. Bu biraz daha gerçekçi duruyor bana göre. Bence şu etiketli olan daha güzel. Lastik, bir tane lastik var zaten. Başka bir şey yok. Yan parçalardan ne eklemişler? Yan parçalar, yan parçalar. Yan, yan. Basınca bir şeyler değişiyor mu acaba? Bilmiyorum. Far-, fark etmedim. Ha, burada göz var. Göz ne alaka? Sarı gözü alalım. Şöyle bir etiket. Aa, bu daha güzel. Bu daha güzel. Bunlar değil de şu daha güzel. Bak iç dizaynına bak. Bu burası. Ha, buradaki etiket daha güzel. Oraya istediğimizi etiket yazan kısma istediğimizi yazabiliriz dostlar. Bilginiz olsun. Oy. Üstü kapalı versiyonu var. Üstü böyle açık versiyonu var. Bu yüksek ihtimalle hayvanları taşımak için olan.
Bu nasıl dizayn birader? <clears throat> Hike var. Online Passat City G G Moto Online. Ha, bunlar da şey, aynı kişinin yapmış olduğu, aynı şirketin yapmış olduğu oyunlar. Bunlar da Türk oyunlar dostlar. Bilginiz olsun. G G Moto da güzel. C, C, C G Moto. C G Moto'larla yarış yapılıyor. Tamam, güzel. Şu güzeldi. Şu güzeldi. Dur, bu değil. Alabilsem. Bu güzeldi. Aynen öyle. Şurada aa, daha etiketler var. Aynayı ne yapalım? Aynamız bu bu tuhaf oldu. Bu gri olan bence daha iyi. Değil mi? Ha, bu da içi için. Ay yıldız var. Böyle değişik. Ha, hoparlörler var renkli renkli. Ay yıldız tek renk. Burada yine hoparlörler var. Ee, burada hiçbir şey yok. Bence arkaya gidecek en güzel şey budur dostlar. Hoparlör de iyi aslında. Araba sürerken böyle güzel ses verebilir ama biz bunu kullanalım. Bu da içi için sanırım. Bakalım burası içine gri, siyah. Siyah daha iyi. Tamam, bunları aldık. Arabamız hazır. Arabanın rengini mengini de ayarlayabiliriz. Gövde renkleri falan filan. Bir de bu arabanın üstüne yazı da yazabiliyoruz. Bilginiz olsun. İç boyası da var. Şuradan iç rengini de ayarladık. Mesela diyelim ki jantlara geldik. Şöyle rastgele bir renk yaptık. Metalik falan yaptık. Değişik şeyler yapabiliyorsunuz. Drift ayarı var, yazıları var. Tamam mı? Plaka kısmına gelip buradan veya şuradaki kısma gelip biz herhangi bir yazı yazmayacağım. Şu an bildiğim, bildiğim bir yazı yok. Böyle racon yazılar. Ama siz istediğinizi yapabilirsiniz dostlar. Şu arkaya da gelip aynısını ben kendi adımı yazıyorum. Ben öyle racon racon sözler bilmiyorum be bro. Tamam, onu da yaptık. Şunu da yaptık. Plaka da aynı şekil. Plakayı da yapalım. Plakayı da yaptık. Geri gel. Boya moya ıvır zıvır var. Elbiseler var. Bu da bizim eleman için. Bizim eleman bence böyle daha iyi. Sanki bu arabayı ben istediğim gibi modifiye etmedi. Neden? Tamam, modifiye işini hallettim dostlar. Yani bir şekil bir şeyler yaptım, halledebildim diyeyim ben sizlere. Şimdi başlayalım. Tek bak, tek oyunculu var, çok oyunculu da var. Hem tek hem çok olarak da oynayabilirsiniz. Ben bir tekten gireceğim. Şehir var, köy var, dağ yolu var, şehir iki var. Ee, biraz car parking'den şey yapılmış gibi şehir bir, şehir iki aya ayakları. Neyse, şehir bire girelim. Evet, standart inşaat malzemeleri çalışıyor, inşaat sesi falan geliyor. Şaşırmadık. Bir açılırsa oyun tam bir kendine gelirse mükemmel olur. Hop. Araba da güzel sekiyor ha. Aa, şey, yan koltuktan da bakabiliyormuşuz. Bizim elemana bak be, kaslı maslı dövmeli. Para da lan, olduğum yerden ben para kazanıyorum.
Sinyaller çalışıyor mu? Bura sinyal vereceğim misal. Ha, ışığı açabiliyoruz. Arabayı aç kapa yapabiliyoruz. Işığı aç kapa, sinyal. Sinyal çalışıyor çalışıyor da bu ekranda ben göremiyorum maalesef. Map'imiz varmış. Map'e bakabiliyor muyuz? Ha dur, arabadan inebiliyormuşuz. Dayı bizim eleman bu değildi. Bizim eleman dövmeli mömeli bir şeydi. Bu kim lan? Sen kimsin birader? Ve boyu niye bu kadar uzun? Sanki çatışmaya gidiyor. Bu nasıl bir poz? Elinde silah yok kardeş, sakin ol. Silah alabiliyor muyuz? Yok. Silahım şu an yok. Buradan yumruğu atıyor. Buradan arabaya biniyor. Bak adam dövmeli. Arabadan inince bu çıkıyor. Sen kimsin ya? Ne oyunda Pokemon var. Sanırım az önce yük aldık. Ee, bakalım arkamızda sanırım yük var. Şöyle bir geri geri kameradan. Kardeş ne yapıyorsun sen? Aynen yükümüzü almışız, evet. Bakalım, evet, meyve sebze yükümüzü arkaya doldurmuşuz. Böyle dimdirek çıkarsak hiçbir sıkıntı olmaz diye düşünüyorum. Böyle hop diye kırdık mı? Tamam. Ama dorseler normalde böyle kullanılmıyor kardeş. Siz arabayla birleşik yapmışsınız. Dorse ayrı ama yok, bu tır değil değil mi? Tamam. Şuradan ne tarafa gitmem lazım? Şöyle gitmem lazım. Evet, buradan bir de meslek yapabilirsiniz dostlar. Böyle arabayı modifiye edersiniz. Etiketinizi falan yaparsınız. Türk oyunu zaten. Bir de ekstradan gelip mesleğinizi bu şekil yapıp tamamlayabilirsiniz. Size kalmış şeyler bunlar. Ne kadar mesafe var? Biz niye map'i açamıyoruz onu çözemedim. Map'i komple açabilseydik. Map'in her yerini görebilseydik. Bu nasıl direksiyon tutuş şekli lan? Bak bak, direksiyon nasıl tutuyor? Allah Allah. Burada ne varmış? Emoji falanlar var. Bu nedir? Geç bunu, geç bunu, geç. Arka planda kendi müziğinizi falan açıp bağla. Online'da mesela kendi müziğinizi açıyorsunuz, bağlıyorsunuz. Diğer oyuncular da sizin telefonunuzdan çalan müziği dinleyebiliyormuş. Şöyle bir özelliği de varmış dostlar. Ben oradan onu anladım. Evet, direksiyonumuz güzel. Oyun güzel, tatlı, yani daha geliştirmeye açık bir oyun.
Hmm, gözüm. Aa, gözü varmış. Gözünü söylüyor dostlar. Güzelmiş lan o. Şöyle bakalım, yani şeyler net aslında. Şöyle geri geri gelsek aynen şeyler hareket ediyor. Güzel, hoş, tatlı. Yani burada ekranı ekranı var. Saatlerini eklemiş. Yani araba detaylarını güzel yapmış aslında. Kötü yapmamış. Detaylar güzel. Tatlı. Bir Türk oyuna göre gayet başarılı. Daha iyisini yapabilirler mi? Yapabilirler. Aynaları göremiyoruz tabii, o ayrı bir şey de. Daha iyisini yapabilirler. Neyse dostlar, görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.